Ayasofya'nın yapılmasında paranormal olayların olduğu yapılış hikayesinde biz bunu Kur'an-ı Kerim'de Sebe suresinde Süleyman mabedinde, Hazreti Süleyman'ın mabedinde görüyoruz.
Hı hı hı.
Oraya cinlerin oraya inşa etmesindeki katkılarını görüyoruz.
Hı hı.
Sonrasında Mescid-i Aksa'nın neden kıymetli olduğu Müslümanlar için, hatta bütün diğer dinler için de aslında önemli.
Evet.
Oraya bir kutsal bir şey akdediliyor. Evet. Aynısı Ayasofya'da neden? Mesela Mescid-i Aksa'da ilk, ilk mescidimiz, Müslümanların ilk mescidi. Peygamber Efendimizin miraca çıktığı yer. Sonra Süleyman Tapınağı'na baktığımızda yine kitabınızda bahsettiğiniz gibi bu Ayasofya'daki bu kutsallık nereden geliyor?
Evet.
Neden böyle bir bakış açısı var?
Ee, çok güzel bir soru. Ben bu konuda biraz şöylesi bir gözlük içindeyim. Kutsal alanı önce tarif etme eğilimi içinde oluyorum.
Evet.
Kutsal kendi içinde iki metaforik benzetmeyle belki anlatmak daha doğrudur. Genelde kutsal alanların bir gökle bağlantısı olduğu, yani aşkın bir dünyayla, bu dünyaya ait olmayan, ki cümle arasında geçirdiğiniz bu dünyaya ait olmayan varlıkların da devreye girebileceği bir kanaldan, bir geçitten, bir yoldan, bir şöylesi bir metafor yine iyi olur, bir tünelden bahsedebiliriz. Bu tünelle kastımız bu varlık alemlerin, yani ruhsal kozmolojik katmanların, öyle diyelim. Bu kozmolojik katmanlar arası bağların kurulabildiği doğru yerler kutsal yerlerdir. Bu doğru yerleri kimler nasıl bulur kısmında tabii ki kamil insan modelini merkeze oturtmak lazım. Veliler, evliyalar bu konuda gerçekten bu kozmolojiyi, bu katmanlar arası zihinsel yolculuğu yapabilen yetenekler şu an reale, realitik olarak baktığımızda, realite olarak baktığımızda, yani günümüz gözlüğüyle baktığımızda biraz gizemli bir dünyanın, karanlık bir dünyanın emareleri gibi gözükebilir ama biz ruhsal bir, ne kadar fizikiysek o kadar da ruhsal canlılarız. Bunu yadsıyamayız, bunu bir kenara koyamayız. Bu yönümüzün körelmiş olması, evet kendi içinde doğaya, doğamıza, bakın, bırakın doğayı dışarıda bir şey olmak noktasına götürmeyelim. Betonlaşma dediniz. Betonlaşma aslında kendi doğamıza ve kendimize olan yabancılaşmayı çok iyi anlatır. Malum Faraday kafesi diye bir şey var, teori var. Aslında her beton yapı kendi içinde bir Faraday kafesi. Sizin enerjinizi dışarıya salmayan, dışarıdaki enerjiyi de içeriye almayan, sizi orada hapseden ve sizin çürümenize neden olan bir durum. Sizin doğadan uzaklaşmanız, ben bir mimar olarak bunu söylüyorsam inşa kültürü olmayan bir sosyalitenin de benim gibi düşünmesi gerekir en azından. Bu betonlaşmanın önüne geçmek lazım. Betonlaşmayla kastımız dört duvar arasına sıkışmamak lazım. Şimdi dört duvar ve kutsal nasıl yan yana gelir? Aslında sorunuzun subliminal kısmı o, anladığım. Yan yana gelir, şöyle gelir.
Malum bu tür kutsal yapıların şöylesi bir efekti var evrende. Hem kozmik evrende hem batın evrende, öyle diyelim. Buraya gelen, yani tapınağı inşa edecek olan malzemelerin mutlak daha önce de kutsal bir yerde, kutsal bir yapıda kullanılmış olması gereği birincil koşul. Biz ona devşirme malzeme diyoruz. Yani işlevini kaybetmiş, daha önce yine başka bir kutsalın malzemesi olarak kullanılmış ki Ayasofya'nın malzemeleri dünyanın dört bir yanından getirilmiştir. Bu erki de gösterir, imparatorluk gücünü de gösterir. Bir güç gösterisi de olabilir. O işin başka bir tarafı. Çünkü iki boyutludur. Gücün bir ruhsal tarafı vardır, bir de fiziki taraf vardır. Bunlar dengeye girdiğinde hükmedersiniz.
Evet.
Zihinleri hükmedersiniz. Yani saadet getirirsiniz, huzur getirirsiniz anlamında söylüyorum. O denge bozulduğunda ya nesne yücelir, ruhsal boyutumuz yerlerde, ya ruhsal boyutumuz yükselir, nesne yani fakirizm denilen kısım olur. Bunu dengeye getirmek lazım. Ayasofya bu anlamda önemli bir dengedir. Hem pahalıdır, güçlüdür, dönem içinde korkunç zaman ve paralar harcanmıştır.
Evet.
Hem de önemli bir yere koyulmuştur. Önemli bir yere koyulmasının nedeni de bahsettiğim o göğün göbeği metaforu ya da mitosu üzerinden gidersek, yukarıdakinin, aşkın olan gücün, Rabbin buradaki gölgesi, yani buradaki temsilcisi, yani halifesi, yani daha kadim kültürlere gittiğimizde tacı, yani imparatoru, yani onun ağzından konuşan, ona ilham olan, onun burada söylemini yerine getiren, ki bunlar mertebe mertebedir.
Evet.
En üst makamı peygamberlik makamıdır. Haliyle bu çerçevede baktığımızda bazı yerlerin bin yıllar boyunca hep benzer işlevlerde olması dikkatimi çekti, dikkatimizi çekiyor. Bu ibadet merkezlerinin neye nasıl yöneldiğinden öte insanı oraya çeken bir hali var. Göğün göbeğiyle kastettiğimizde şu, göbek deyince böyle bir tepe gelir aklımıza.
Evet.
Tam tersi çukurdur aslında. Hmm. Göbek çukurdur. Ee, ve bu sizin bağınızdır. Annenizle olan bağınızdır. Kesildiğinde çukur olur. Bu metafor üzerinden yürüdüğümüzde bu tür yerler göğün göbeğidir. Yani kültürün, paranın, ilginin, inançların aktığı yerdir. Ve haliyle bir sıvı olarak düşünün bunu. Mitolojide de zaten, kadim öğretilerde de buna benzer metaforlar vardır. Su, süt denizi, yani bir homojen, akışkan bir şeyden bahsedilir. Hatta sıvı ışıktan bahsedilir. Bu bölgeye bunun aktığı ve burada buranın çukur olması hasebiyle de burada durduğu, bu duruşun insana huzur verdiği, taşı toprağı altın dediğimiz kavram da evrendeki en değerli ya da bildiğimiz en değerli kavramın burada olmasını da anlatır aslında. Yani kazanç boyutuyla değil, bakın ruhsal bu. E, evliya e, Onlarca evliya, yüzlerce evliya temas etmiştir. Birçoğu bu topraklardadır, mülkiyet hakkı vardır.
Evet.
Yani toprağı kutsar, toprağın gökyüzüyle, aşkın evrenle bağını temsil eder. Bu anlamda İstanbul'a çok boyutlu baktığımızda, yani biraz etrafını dolaştığımızda öyle diyelim. Tek boyutlu değil, tek kültürlü değil, tek insanlı değil, varlıksal mertebede de baktığımızda bu yapılaşmalarda ya da kutsalın olduğu yerlerde katmanların devreye girdiğini görüyoruz. Yani bu varlık anlayışımızın ötesinde bir takım varlıksal boyutların yardım için devreye girdikleri, yani ilahi mekanizmanın çalıştığı yerler diyoruz. Buna benzer yüzlerce e, nokta var ki keza bunun en önemli noktalarından biri Kudüs'tür. Ben e, hep şu e, üçgeni çok severim. Yani İstanbul, Kabe, Kudüs kendi içinde çok önemli bir e, kutsal alışverişi yapmış bölgedir ki matematik olarak da çok birbiriyle düşen ve birbirini yadsımayan üç merkez.